Izdırabın en makbul bir dua olduğuna ve mümin için ehemmiyetine inanıyoruz. Fakat muzdarip ruhların hayat çizgisini bir türlü tutturamıyoruz. Izdırap insanı olmanın yolları ve vesileleri nelerdir? Lütfeder misiniz?
Nasıl? Kalp taşımaktır. Kalbi olan ızdırap insanı da olur. Kalbini nefsine yedirmişse, kalbini cesedinin altında bırakmışsa zor yani. Hazreti Pir yüksek bir ufuk gösterirken çok iyi bildiğiniz bir sözle, çok iyi bildiğiniz bir söz olması itibariyle de kabil itiraz değil. Hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun dereceyi hayatına yüksel diyor burada. Biz çok defa cismaniyetimize bağlı yaşıyoruz. Yani canlı olma manasını hayvaniyetimize bağlı yaşıyoruz. Nefsani duygularımıza bağlı yaşıyoruz. Böyle yaşayınca da kalp haliyle ihmal ediliyor. Ruh da haliyle ihmal ediliyor. Yani kalbi ve ruhi hayatımızı geliştirme, o mevzuda derinleşme adına çok fazla bir şey yaptığımız söylenemez. Mesela hakikaten o işin meraklısı isek, o işin öyle olmasını çok arzu ediyorsak, mesela diyelim ki ben şöyle diyeyim size, bu meselenin yolu bir yönüyle az yeme, az içme, az uyuma, az konuşma, lauballiğe girmeme ve hususiyle seher vaktinde istiğfar ile ama beş sene, ama on sene, ama yirmi sene ruhunu lebriz etme ve aynı zamanda arınmaya yürüme diyelim. Yani gücümüz yeter mi böyle bir şeye? İşte o kalbi ve ruhi hayata yönelme. İnanma başka bir şeydir. Ve ne ölçüde olursa olsun La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkesin kurtulabileceğine inanırız. Allah'ın rahmeti çok geniştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de ilk ve son mesajı budur.
İmanın rüknü aslisi olan o kelimeyi inanarak söyleyen bir insan, biz hakkında suizan edemeyiz onun. Ama kalbi ve ruhi hayata gelince o çok ciddi bir cehde vabestedir, iradeye vabestedir. Değişik vesilelerle arz ettiğim gibi siz hani şu hususları, mesela sadece vücudunuzun ihtiyacı olan proteini, kaloriyi, vitamini alın onun dışında. Ne kadardır sorun, bir hekime sorun onu. Mesela bin iki yüz kalori veya sekiz yüz kalori size yetiyorsa, bununla ayakta durabiliyorsanız o kadar alın onu. Mesela gereksiz yere hiç ağzınızı açıp konuşmayın. Konuştuğunuz şey meşru dairede ya dünya, iş, dünya işlerine yarasın veyahut da sizi alsın, ahiret alemlerine götürsün. Mütemadiyen tekrar ettiğiniz sözle ifade edelim onu. Hep böyle sohbeti canan etrafında cereyan etsin. Ya Leyli söyle ya hamuş diyor adam. Ya Leyla de, hep arkasından koş veya sükût et, terbiyesizlik yapma. Leyla'nın olduğu bir yerde başka şeyden bahsetmek israfı kelamdır diyor. Evet, az yeme, ikincisi de az konuşma, az uyuma. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sahih hadis-i şerifinde "Ahşa ma haşitu aleykum kiberul batn ve kesretun nevm ve killetul yakin." Bunlar birbirini besleyen ve destekleyen üç tane kanser gibi maraz. Bir diyor ki kiberul batn diyor bu. Çok yemeden, obur olmadan kinaye. İkincisi çok uyuma. Siz o birincisini yapınca o kaçınılmaz olur. O kadar zehirlenmiş bir vücut yeniden bir dengesine kavuşabilmesi için o kadar istirahat etmesi lazım. Çok yeme, çok gaflete götürür. Ve bir de kılletül yakin diyor yani. Yakin azlığı diyor. O kadar uykuya dalan, o kadar beyindeki nöronları öldüren bir insan, o kadar zehirleyen bir insan, o kadar malayaniyatla iştigal eden bir insanın yakininin güçlü olması düşünülemez. Şimdi belli bir disiplin olarak benimseyip bunu yapmak lazım. E bunu yapamıyorsak işte ara sıra güzel şey bunlar. Hakikaten yapanları da takdir ediyoruz ama yapanın yapmasından bize bir fayda gelmez. Yani bağışlayın, hep böyle abur cubur her şeyi yiyorsak, önümüze gelen her şeyi yiyorsak, günde altı yedi saat, yedi sekiz saat uyuyorsak, sen Allah, Ya dolayısıyla sürekli yakın adına kaybediyorsak, evet işte o duada var ama sadece dua yetmez. Allahümme tahhirna minel kazuratil beşeriye vel cismaniye vel hayvaniye. Allah'ım cismani, hayvani, nefsani, şeytani kazurattan bizi temizle ve min indik envarınla bizleri teyit buyur. İçimizi aydınlat bizim. Bunların ikisi birbirine zıt şeyler. Siz o cismani, hayvani kazuratı beşeriye ile malammal iseniz Allah'ın nezd-i üluhiyetinden nur gelmez. Siz tenevvür edemezsiniz. Siz Allah'ın indinden gelen bir nurla tenevvür ettiğiniz zaman onlara had koyacaksınız, sınır koyacaksınız. Bazı şeylerde sınırsız yaşıyorsanız şayet bence bir yönüyle bazı şeylerin kanına giriyorsunuz. Hakkına tecavüz ediyorsunuz demektir. O var. Çok tekrar etme cüretinde bulundum. Bir şey söyleyeyim. Hazreti Cüneyt diyor ki Allah alem, ben altmış sene sonra duyulabilecek şeyleri duydum. altmış sene dişini sıkıyor işte. Hazreti Hakkı'nın dediği gibi az ye, az iç, az uyu, hayrete var, fani ol, onu bul diyor. Yol oradan geçiyor. Yani güzergah bu. Az yeme, az içme, az konuşma. Efendimiz'e nispet edilen şey veya sofiler çok kullandıkları şeyler de killetül kelam, killetül menam, killetül taam, uzleten il enam. Az yeme, az içme, az konuşma ve gereği olmadan insanların içinde bulunmama. Yani ben şu topluma iştirak edeceğim, şunlarla görüşeceğim. Geriye dönüşü ne olacak o işin? Rabbim hesabına, dinim hesabına, Peygamberimiz hesabına sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an hesabına, basu badel mevtimiz, dirilişimiz hesabına geriye dönüşü ne olacak onun? Yoksa abesli iştigal ediyorum demektir. Sofiler bu dört temel disiplini esas almışlar. Killeti kelam, killeti taam, killeti menam, uzleten il enam demişler yani. Şimdi kalp ve ruhun dereceyi hayatına yönelmenin yolu buysa, o mevzuda derinleşmenin yolu buysa, yani biz değil öyle hani Hazreti Cüneyt gibi altmış sene o mevzuda uğraşma, yani kırk gün bile bir zaman dedim yani, siz kırk gün hele bu işe devam edin. Eğer ufkunuz açılmazsa, kalbinizin var olduğunu duymazsanız, gelin benim elimde bir sırrı anahtar var, ben o zaman size duyuracağım onu. Fakat siz evvela bunu gecede bir iki saate ayırın. Şöyle böyle istibranızda yanlış yapmışsınızdır, abdestinizi tam almamışsınızdır, çamaşırınızı kirli namaz kılmışsınızdır. Alın, kağıdı önünüze koyun, kalemle yazın. Şu kadar namazımı kaza etmem lazım deyin. Ve her gece elli rekat namaz kılın. Sonra başınızı yere koyun, yalvarın.
Ve sonra yemenize, içmenize temkinli ve dikkatli olun. Kazuratı beşeri adına arınmaya bakın. Günahlara karşı biraz kapalı yaşayın. Latife vari söyledim ama eğer ufkunuz açılmazsa, Allah Celle Celaluhu anıldığında burnunuzun kemikleri sızlamazsa, gelin ben de o meselenin sırlı anahtarı var dedim. Fakat inanıyorum ki ben bir insan bu mevzuda o kadar ciddi cehd ve gayret içine girince Allah'ın izniyle, inayetiyle ufku açılacak. Efendimiz onun nazarında mahbubu hakiki olacak sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ı andığı zaman ne olur sana bir an evvel vuslat diye içinden bir heyecanla ona kavuşmak için titreyip duracak. İnanıyorum ona yani. Ama o mevzuda şu söylenen şeyler çok basit şeyler. Seyr-i sülûk-ü ruhanide çileden bahsetmiyorum ben. Başını kazığın üzerine koyup yatmadan bahsetmiyorum. Bir hafta bir şey yemeden durmadan bahsetmiyorum. Sadece suyla bazen yirmi gün bazen kırk gün ömrünü geçirmeden bahsetmiyorum. Onlar bunları yapmışlar. O kalbi inkişafa ulaşmak için bir yönüyle işte ruh benim ruhum diyebilmek için, bu benim ruhum diyebilmek, insani ruhum, hayvani ruh değil bu insani ruh diyebilmek için bu kadar çok ağır şartlara katlanmışlar. Onları demiyorum, demekte haddim değil. Hususiyle günümüzde, hususiyle mesleğimiz itibariyle. Fakat o zat, o bu işin başındaki Hazreti Pir-i Mugan, Şem-i Taban, Ziya-i Himmet, inanın yani onun bir haftada yediği yemeği bir, bir öğünde yiyoruz. Çok talebelerinden dinledim ben onu. Yani normalde insanın yiyeceği bir şey koyuyorlar. Ertesi gün bakıyorlar yine onun üçte ikisi duruyor. Ertesi gün sonra üç gün sonra iade ediyor bir miktarını. Ben bunu üç günde bitiremedim, siz yiyin diyor. E, suyu da ona göre içiyor. Uykuyu da Barla'ya gittiğim zaman orada bir komşu çıktı. Biz ağacı temaşa ediyoruz. Yaşlı, yetmiş seksen yaşında bir kadın. Ah o hoca efendi diyor. Onlar hoca efendi diyorlar Hazreti Pir'e. Ah hoca efendi diyor. Ağacın başında sabaha kadar, hani biz kumru gibi şakıtı deriz de hiç unutmam. Bugüne, bugüne kadar hafızamda canlı diyor. Kadın arı gibi sabaha kadar vızıldayıp duruyordu diyor. Evet, işte seher vaktinde üşşaka derem ya hayya kayyum, semavatı tutar ahım derem ya hayya kayyum, sabahlara kadar inliyor. Allah da ufkunu açıyor. Maverayı tabiata ittila ihsan ediyor ona, lütfediyor. Sözü müessir oluyor. Çok ağır şartlar altında hizmet ediyor olmasına rağmen insanlar harıl harıl ona doğru koşuyorlar. O bir kalp ve ruh insanı.
Çok zor değil o ufka ulaşmak. Fakat çok kolay ulaşılır gibi de değil. Bilmemiz lazım onu. İnsan kalbi olması lazım ki ızdırap duysun. Kalbinin vüsatı ölçüsünde vicdan genişliği diye bir tabir var sizin aranızda. Kullanıyorsunuz bunu. Yani bir taraftan herkese karşı hoş görüp, herkesi hoş görüp, herkese karşı diyaloğa açık olmak, bu vicdan genişliğinin bir çeşit tezahürü. Bir diğer taraftan da bir manada belki en başta ehli imanın hayatı dünyeviye ve hayatı uhreviyeleriyle alakalı derin endişeler içinde olma. Evet, öyle vicdan genişliğiyle herkesi kucaklama mevzu. Dün müydü, evvelki gün mü yine geçmişti, milletimin imanı selamette görürsem. Yani kendi dünyandan başlayarak derecesine göre mütedahil daireler halinde ona en yakın daire, ona en yakın daire, ona en yakın daire. Bütün insanlığı kucaklayacak şekilde belli bir ölçüde. Tabi herkese karşı böyle bir his, böyle bir düşünce daha farklı sorumluluklar hatırlatır bize. Yani birinin elinden tutacaksın, ona La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedirteceksin. Men kâle la ilahe illallah dehalel cennet diyeceksin. Birilerini iman mevzunda derinleşmelerini sağlayacaksın. Birilerine bahsu badel mevzunda bir şey diyeceksin. Hep kalbin bununla atıp duracak yani. Mutlaka kendinle alakalı bazı düşüncelerinde olabilir. Ama bu mevzuda çok derin olan insanlar kendilerini düşünmezler genelde. Derecesine göre. İlle de ufku tutacağım, herkese müyesser olmayabilir. Donanım mevzu, tabiatını kirletmeme mevzu, günahlara girmeme mevzu. Bunlar önemli şeylerdir. Cenab-ı Hakk'ın çok önemli hususlarda istihdam buyurması için, vicdan enginliğiyle onu bazı şeylerde hadim kılması için çok önemlidir bunlar. İnsan bir kere kirlenince, tevbe etse de esasen o kirler çok defa zihninde kendisini hissettirir bir yönüyle. Ve bir yönüyle de onu felç eder, yani kolu kanadı kırılır azıcık insafı varsa. Bu açıdan herkes aynı seviyede olmayabilir ama cihanları kucaklayabilecek hale gelebilir. Allah potansiyel olarak insanı öyle yaratmıştır ama o meselenin inkişafını insanın iradesine emanet etmiştir. Şart-ı adi planında meyelan, meyelandaki tasarruf Hazreti Pir'in ifadeleri. Onlar her neyse şayet onlara emanet edilmiştir o mesele. Ekstradan bazı kimseleri inkişaf ettirir. O mevzudaki mülazamız da mahfuz. İleride eda edeceği fonksiyona bir avanstır o. Ayrı bir mesele diyoruz. Fakat temelde o donanımın inkişafını Allah Celle Celaluhu sizin iradenize, Maturidi akidesine göre emanet etmiştir. İnkişaf ettireceksiniz.
Şimdi bir vicdan, bir kalp bu ölçüde en yakın çevresinden en uzak çevresine kadar hemen herkesle meşgul oluyorsa, herkese karşı bir alaka duyuyorsa zannediyorum, e bir cennet var yani. İnsanlar kendilerini cennetten mahrum ediyorlarsa, bir de cehennem var, hafizan Allah. İnsanlar böyle göz göre göre cehenneme sürükleniyorlarsa, o insanın ızdırap duymaması mümkün değil. Öyleyse geriye dönelim. Bazı kelimelerin mefhum muhaliflerini alarak bir şey diyelim yani. Bir insan cehennemin ne demek olduğuna, dehşetine inanmamışsa, insanlığı o mevzuda bekleyen o tehlike karşısında ürpermez öyle bir insan. Bilmiyor onu. O da cehenneme karşı alakasız. Cennete karşı hahiş duymuyorsa şayet bir insan, başkalarının girmesi mevzunda da o mevzuda ciddi bir tahallük içinde bulunmaz o insan. Dolayısıyla o mevzuda bir ızdırap yaşamaz. Bu açıdan da bir kere o hususları geliştirmek lazım. Yani basu ba'del mevte, haşre neşre, yarına çıkacağımızdan daha güçlü bir inançla inanması lazım. Cehenneme daha güçlü inanması lazım. Cennete daha güçlü, rüyeti cemalullah'a daha güçlü, Cenab-ı Hakk'ın rıdvanına daha güçlü inanması lazım. Onlardan mahrumiyet çok ciddi bir mahrumiyettir. Onlara mazhariyet de bence üzerinde başka bir şey yoktur. Öyle bir mazhariyettir ki dünyanın binlerce sene mesudane hayatı Hazreti Pir'in ifadesiyle ona mukabil gelemez. Şimdi bütün bunlar biraz imanda derinleşmeye vabeste. O da sizin elinizdeki kitaplar o meselenin nazarisini ifade ediyor. Ama müzakereler, o mevzuda derinleşmeler, onu bir yönüyle vicdan kültürü haline getirme, marifet haline getirme, derinleşmeler, bunlar da yine sizin iradelerinize, sayu gayretlerinize emanet edilmiş şeylerdir. Değerlendirdiğiniz zaman, evet olacak o. Fakat işin doğrusu yani, Cenab-ı Hak cehennemden uzak buyursun. Ecirna minennar ya Rabbena. Ve etkinlel cennete ma'al ebrar. Cennetiyle serfiraz kılsın, şereflendirsin. Ayrı bir mesele de. Fakat o ölçüde bir imanımızın var olduğu söylenemez. İşin doğrusu. Yani birisi Haşr Risalesini eğer yüz defa okuyorsa bildiği halde, bizden birisi de diyor ki, bir arkadaşımız anlatmıştı bundan bir hayli zaman önce. Hayret ediyorum yani bir insan yazdığı, kendi yazdığı kitabı da yüz küsür defa okuyor. Evet, o hiçbir şey anlamamış demek. Hiçbir şey anlamamış. Her okuyuşunda o bir yönüyle yeni bir bahar görmüş gibi oluyor. Allah sürekli bahar temrinatı yapıyor. Bahar, yaz, sonbahar, kış, yine bahar. Bir kere daha bir diriliş gösteriyor. Bir kere daha bir diriliş gösteriyor. Bir kere daha bir diriliş gösteriyor. Her okuyuşunda o sana çok farklı şeyler hatırlatacak. En azından Hani Kur'an'ı okuduğun zaman bazı şeyleri hatırlamak suretiyle kendini yenilediğin gibi, ahirete hazırladığın gibi, o Haşr Risalesini de okuduğun zaman öyle olacak. İhlas Risalesini yüz on beş defa okuduğunu söylüyorlar. Var mı içinizde İhlas Risalesini yüz on beş defa okuyan insan? Kendi okuyor. yüz on beş defa diyor yani, açıktan açığa lahikalarda söylüyor bu meseleyi. Şimdi o kadar bir cehd göstermeyince zannediyorum, herhalde o ölçüde iman da inkişaf etmez. Cennetin önemi tebellür etmez. Cehennemin endişe verici mahiyeti insanın nazarında tam belirmez. Dolayısıyla da insan o ölçüde ızdırap duymaz yani. Hatırlarsanız Hazreti Ömer Efendimiz bir manastırın önünden geçerken saçı sakalı uzanmış orada. O doğu kiliselerinde Ortodokslar gibi saçları, sakalları, başlarındaki kıdakları, kılıkları, kıyafetleri kiliseye has bir kostümleri vardır, bir kılık ve kıyafetleri vardır. O yaş o başa gelmiş, o konumu ihraz etmiş. Fakat o kendi içinden Hazreti Ömer Efendimiz değerlendiriyor. Ona bakıyor, birdenbire ayaklarının bağı çözülüyor. Oturuyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ya Emir el Mümin, niye ağlıyorsun? Bu yaşa gelmiş diyor, Efendimiz'i tanımamış. Çok önemli bir mesele bu. Evet. Şimdi çevremizde yani işte şu daireden bilmem hangi daireye kadar akıbeti meçhul bir meçhule doğru sürüklenip giden, sürüklenip giden insanlar karşısında acaba kaçımız bu mevzuda bir endişe duyuyoruz? Bu öteye çok ciddi inanmamanın şeyi, sonucu. Kanaat zannımca benim. Çok derince inansak oraya, zannediyorum yemek yerken aklımıza geldiği zaman lokma ağzımızda büyür.